Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selamlar. Dereceli maçtayım. Ormanda Evelynn oynayacağım. Zümrüt Ligi'ndeyiz. Her şeye rağmen, herkese rağmen sonunda tek başıma çıkabildim. Tek başına oynayanlar daha iyi bilir, daha iyi anlar beni. Solo girip de rank kasmak gerçekten çok çok zor. Yani takımlara o kadar çok feeder geliyor ki abi. Gerçekten bir süre sonra kanser oluyorsunuz ya. Yukarıya bir deneyelim bakalım. Yok. Olmadı. Yani açılmalarını bekledim ama açılmadılar. Nasus ölecek aşağıda, ölmez inşallah. Süper abi, tam da sana geliyordum. Kenan'ı kesmemiz lazım abi. Şu red'i alıp geleceğim sana Nasus. Hızlıca şunu alalım. Elleme abi, ben onu alacağım zaten. Süper. Al, kasmaya devam et kardeşim. Süper be. Oyunda Evelynn olduğunu unutmayın be kardeşim ya. Hemen ejder almamız lazım abi. Ah keşke base atana kadar şuraya gelseydim be kardeşim ya. Şu oyunda ejderhayı neden kimse önemsemiyor abi benim dışında?
Tamam abi, ejder aldık, çıkabiliriz. Orada Ahri gelmiş olsaydı ben ölmeyecektim. Olsun. Sıkıntı yok. Ejderhamızı aldık abi, tertemiz. Aşağıya da kesersek süper olacak. Nasus geri çekil kardeşim.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Abi kasma işte adamı. Niye niye yapıyorsunuz bunu ya? Yalnız ben olmasam ölmüştüm biliyorsun değil mi? Ne gerek var abi şöyle hareketlere? Zaten ben geleceğim keseceğim. Sen de öyle abi. Mecbur atmak zorunda kaldım. Sen bölsen abi. Saldırma sus gel. Al kanka.
Acıtır. Acıtır.
Sen bir gel bakayım. Mavimizi alalım. Mid'den yer alalım abi. Alameti bilerek atmıyorum arkadaşlar. Doğru zamanda kullanacağım alameti.
Acıyı tattıkça diyorlar en derinliklerinde kalan.
Bu ne yapıyor burada? Bir tur geri çık. Nasus girecek oraya gördüm ama. Çık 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 çık. Of süper çıktım oradan. Süper çıktım oradan. Devam abi. Sona indireceğim. Süper. Şimdi alamet zamanı. Ejder'e saldır abi. Biriniz ejder'e gelsin benimle.
İşte doğru zaman dediğim buydu. Orta koridordan alameti saldım. Dikkatler şu an onun üzerinde. Ben burada free dragon kesiyorum abi. Ama ahri adamlar buraya çekmezsen sevinirim.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Evreni sevmek ama.
Şu Fizz'i çıkartmam yok mu aradan ya? Base atmam lazım benim. Güzel gidiyoruz. yedi bir dört gerçekten güzel bir skor. Şu an için dakika daha on. Ve altını çiziyorum. Zümrüt Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Şöyle bir arkadan yılanlayalım.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Kim var kim yok bakalım.
Evreni sevmek ama.
Yapma be. Of. Abi kaydı ileri, ultim boşa gitti ya.
Sevgi acıtır.
Kaç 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 kaç. Çok tehlikeli buralar. Şöyle arkadan dolaşacağım bu sefer.
Takımından biri katledildi.
Jinx'i tekleyeceğim abi. Az önce beni çok sinir etti.
Yürümeyen her ilişki
Nerede Jinx? Oo, canını fullemiş bir adam. Olaf'ı tekleriz biz de.
Ay.
Hiç sıkıntı değil. Nasusçuğumuz kaç stack kastı acaba? Çok merak ediyorum. Hadi abi, neyi bekliyorsunuz ya? Yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun ya.
Acıyı çağırdı.
Jinx'e gireceğim de.
Acıyı tatlı.
Şöyle çık abi sen aradan. Sana çok tilt oldum.
Nereye gitti o? Sen bir daha öl bakayım. Sen bir daha öl abi. Gel ejdere. Gel abi hemen. Gel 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 gel. Gel alev alevdeymiş. Daha ejdermiş. Abi Ahri ne yapıyorsun ya? Bizi bitirdin yemin ediyorum ya. Güzel abi. Baron mu girecek onlar?
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Şu Jinx'i tekleyeceğim abi. Tek başına orada.
Ay ay.
Ya gerçekten modum o kadar düşüyor ki şu oyunda.
İşte bir ceset demek.
Devam abi. Satmayın adamı, devam.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ya gerçekten tilt olmamak elde değil. Bak adamlar gelmiş buradan şeyi kesiyor abi. Adamlar gelmiş bizim barakayı kesiyor. Nasus base'de item bekliyor abi. Böyle bir şey var mı ya? Buradalar. Hadi köyüne ya.
Biraz acı yetiyordu.
Böyle pusu musu hayırdır sana.
Acılar
Şu Jinx'i almam lazım abi aradan ya.
Gözünü açan o köylere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın. Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Süper abi. Bir tur geri. Bir daha gireceğim şimdi.
Acıyı tattıkça sevmeye başladım.
Süper abi. Baron şimdi. Varus gel kardeşim. Varus gel. İyi var, toparladık sanki ya. Şu Baron'la çok iyi olacak. Devam abi. Bunu da alırsak mükemmel olacak abi. Ha, çaldın şu an kardeşim. Jinx'i bir yerde teklemem lazım abi. Bak bak hareketlere bak. Abi ayrılmıyor ki, Jinx'i aradan çıkartayım Jinx'i. Güzel abi. Bitirebilir miyiz acaba? Uzaktan uzaktan dürtüyorum. Kaybol abi. Bu kadar kolay. Uf, gerçekten çok zor oyun oldu. Çok yoruldum. Gerçekten tilt oldum. Çok sinirlendim. Ama ona rağmen güzel bir win aldık. Tebrik ediyorum takım arkadaşlarıma. Her ne kadar hata da yapsalar abi, yine de güzel şeyler yaptık. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum bir like atın, yorum atın. Videolarım üst sıralara çıksın. Bana destek olmuş olursunuz bu şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.